Merhaba arkadaşlar. iPhone X, XS, XSMAX DFU modu yazılım modunu alma şeklini göstereceğiz. İlk önce ses açma tuşuna bir kere basıyoruz. Sonra ses kısma tuşuna bir defa basıyoruz. Daha sonra basılı tutarak açma kapama tuşumuzu bekliyoruz, kablo gelene kadar. Şimdi deniyoruz. Önce kablomuz elimizde hazır beklesin. 1, 2, 3. Bu işlemi yaparken cihaz kapalı da olsa açık da olsa fark etmiyor. Her iki şekilde de DFU modunu alabiliyorsunuz.
Niye almasın? Niye? Anormal bir şey yok ki. Hatası olsa 2100 2100 hesaplar.
Ondan şimdi bilgisayar yok.
Adam tezgahında cihaz mı var?
Bu kadar.
Celal amcamın torunu.